Herkese merhaba. Ben bugün yeleğin yaka kısmıyla koltuk kısmını göstereceğim inşallah. Nasıl açılır, nasıl kesilir. İsteyen arkadaşlar oldu. Yorumlarda da yazanlar oluyor. Bazı arkadaşlar hani çoğusuna cevap vermeye çalışıyorum ama gözümden kaçırdığım da oluyor. Kusura bakmayın, hani gerektiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Şiş tığ numarasını soruyorsunuz. Benimki silinmiş normalde üç numara. iki numara küçük oluyor. Ben üç numarayı tavsiye ediyorum ama siz nasıl düşünürseniz, eliniz hangisine yatkınsa onunla, onunla yapın. üç numara biraz daha kalın oluyor sanırım. iki numara falan küçük oluyor. Çok sıkı yaptığınızda bu ütülendiği için açılmaz. Benimki üç numara. Tığ numarası soran arkadaşlara. Şimdi kurulumu nasıl diye soran arkadaşlar oldu. Zincirle başlıyoruz. Ben önce sade model göstermek için yaptığım için göstermemiştim. Başlamıştım. Şimdi de başladım. E, zincirle başlıyoruz. dört zincir. Kurulumu da böyle. Çok sıkı tutmuyoruz elimizi. iki dola. E, zincirle başladığımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci yere batıyoruz kurulumunda. Bu üstü hazır. bir, iki, üç, dört defa da geçiriyoruz. Çok sıkı tutmuyoruz elimizi. Ben böyle koltuk kısmına geldim. Başlamıştım zaten. bir, iki, üç. üç tane bırakıyorum. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Ben önce koltuk kısmını kesiyorum. Ee, yapan her yelekte aynısını yapıyorum. Ama yapan arkadaşlar bazı ön tarafını şöyle göstereyim. Buradan daha yanaşılır. Önce koltuğu kesiyorum. Sonra bir daha gelip gideceğim. Önü öyle keseceğim. Bazı arkadaşlar da daha önce ya da koltukla beraber açı açmak ister. O zaman biraz altta olur. Ön, yaka. Bu da bir püftür. Ben her yeleğimde önce koltuk kısmını keserim. Sonra birkaç defa geldim gittiğimde önünü öyle açarım, keserim. Ben bunda da öyle yapmışım. Sizler nasıl isterseniz, alttan düşük isterseniz koltukla beraber başlayın. Düşük istemezseniz biraz yukarıda olsun derseniz bu benim için de gayet ideal oldu. Bir de beden numarasını soran arkadaşlar oluyor. Ee, bu geç ilk videomda da verdim. Kaç tane kare yapmışım önüne arkasını. otuz sekiz bedenle kırk dört beden arası giyebiliyor rahatlıkla. Benim bu ölçülerde elinizi sıkı tutmazsanız, normal tutarsanız. Siz elinizin ölçülerine bakın. Her beden değişebilir. Bedenini büyütmek için de her bedende dört kare büyümesi gerekiyor. Bu dört karede iki arkada büyütürsünüz.
Birer önlere verirsiniz. dört kare olmuş olur. Bu ölçülerde her karede dört kare, her bedene dört kare büyüttüğünüzde beden ölçüleriniz çıkmış olur. Bir de elinize göre değişir. Siz sıkı tutuyorsanız biraz daha fazla yapın. Normal tutuyorsunuz biraz böyle, bu normali seviyor. Çok geniş geniş de değil. Ütülendiğinde açılması için. Bedende böyle İnşallah. Ben şimdi koltuk kısmına geldiğimi düşünelim. bir, iki, üç, şöyle yakından şey yap da gözüksün. bir, iki, üç bıraktım. Dönüyorum. Koltuğu burası. Önce koltuğu dediğim gibi önünü kesmedim. Önce koltuğunu kesiyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her dönüşlerde sekiz. iki dola, iki, üç, dört defa da geçiriyorum. Aralarda karelerin iki, üç, dört. iki dola karenin üstüne bak. Şöyle hızlı yapıyorsun abla diyenler var. Ben yeni videoya başladığım için artık yavaş yapıyorum zannediyorum kendim. Sizler yorumlarda söyledikçe ben de dikkat ediyorum. bir, iki, üç, dört yavaş yapayım istedim. bir, inşallah anlaşılır şekilde olur. Böyle her karenin üzerine batıyoruz bunu. Aralarda dört zincir, dört defa da geç. Sade köşeler sekiz. Biz böyle e, başa kadar varalım inşallah. Ben böyle buradan koltuğunu kestim. Döndüm. Bu başa geldim. dört zincir. Yine bu sekiz yaptığımız zincirin ortasına tekrar batıyorum. Burada dediğim gibi kesmiyorum şu anda. Bir daha geldim de keseceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada önü kesmiyorum. Gidip gelince önü de kesmeye başlayacağım. Ben gidip geleyim. Evet, biz böyle koltuktan bu tarafa geldim. Bak, önce önü kesmedim. Önce koltuğu kestim. Geldim, gittim, geldim. Önü kesiyorum. dört zincir aynı. iki dola, dört defa da geç. bir, iki, üç. Heh. Dur, önce iki bıraktım. iki kare.
Şimdi ben aklımdan kaçtı. Şurayı da bırakmam lazım. Şimdi ilk defa iki kare bıraktım. Bak şurası. İki kare bıraktım. Burası biraz böyle hani daha içeri girik olsun diye. Ama böyle istemezseniz bir kare bırakırsınız. Şöyle durur. Ben böyle hoşuma gittiği için iki kare bırakıp ön burası. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle. iki bıraktım. Ben böyle gidip geleyim. Tekrar. Ön kestim yere tekrar geldim. iki kare bırakmıştım önde. İlk defasında şöyle biraz daha oyuntulu olsun diye. E şimdi tek bir tane kare bırakıyoruz. dört zincir, iki dola, aynı işlemle devam. iki, üç, dört. Yalnız bir karesini bırakıyoruz bak. İlkin iki kare, sonra bir kare. Tekrar dönüyoruz. sekiz zincir. Hatta sekiz değil de yedi, altı da olabilir şurası. Burası gergin olmadığı şekilde yedi zincir yapalım. üç, beş, altı, yedi. Dönüyoruz. Aynı koltuğuna kadar devam. Yalnız koltuğunda sadece üç bıraktım. Bu böyle omzuna kadar devam edecek. Orada hiçbir kesim işlemi yok. Önünde bu kareler on tane kalasıya kadar her geldiğimde bir kare bırakıp döneceğim. Her geldiğimde bir kare bırakıp bu kareler on tane kalasıya kadar. Sonrasını biraz omuz bitesiye kadar tekrar gösteririm. Ama şu üç kare bıraktım ben koltuğunda. Ee, büyük beden hanımlığa yaparsa dört kare bırakabilir. Daha büyük yaparsa beş kare bırakabilir koltuk altına. Herkes kendi bedenine göre, dediğim gibi bu otuz sekiz ile kırk dört beden arası bu üç kare yeterli geliyor. Daha geniş koltuğum sıkmasın derseniz dört kare bırakabilirsiniz. Büyük beden hanımlığa yaparsa dört kare beş kare bırakabilir kendi bedenine göre. Burayı da ben on kare kalasıya kadar her geldiğimde burada bir kare bırakıp öreyim inşallah.
Önün kesmesi bitti bizim işte. Şimdi de düz çıkacağım böyle bir kısmı. Zaten öyle olması gerekir. Hep böyle geldiği zaman düzen bozuk olur. Biraz kesersin, biraz da düz bırakırsın. Şimdi ben o kısmına geldim. Kesmesi bitti. Biraz düz çıkacağız. beş sanki altı kutu falan kare olunca olur diye düşünüyorum ama bakalım. Bir bakayım, yapayım. Şöyle iki dola. Bura aynısı. Dön. Kesmiyoruz artık. Hep bir kutu, bir kare, bir kare bıraktık. on kare kalana kadar yaptık. Şimdi de düz. sekiz dola, dört defa da geç. Biz böyle gidip gelelim. Tekrar buluşalım. Ben on, e, ön tarafından e, koltuk kısmına doğru geldim. Ben burada dört kare bırakıyorum. Aslında hiç yani çoğu arkadaşlar da bırakmıyorlar, görmüyorum ama bu da bir püf. Ben dikişle de uğraştığım için biraz e, şu kısım bak. Şöyle Behice şey yapılıyor mu? Fark ediliyor mu?
Evet.
Bak böyle biraz oval. E, nasıl denir buna? E, bak şöyle tığdan da fark edilir. Düz değil de böyle. Bak. Şurada bir boşluk bırakılmış. Böyle biraz şey onun kalması için, yoksa düz bırakıldığında şu omuz böyle kalkar. Behice şurayı gösteriyor mu? Bak şu omuz böyle kalkar. Düz bırakıldığında böyle. Bak düz bırakıldığında boşluk böyle. Onun olması için yapan yapar, yapmayan illaki yapacak bir şey yok. Ben böyle yapıyorum. Düzgün omuzuna oturması için. dört kare bıraktım, dönüyorum. Ben ön kesimi, kol kesimi, koltuk kesimini bitirdim. Kendime göre yaptım. Dediğim gibi otuz sekiz ile kırk dört beden arası giyebiliyor bu yeleği. Herkes kendi bedenine göre, elinin e, sıkılığına, e, gevşekliğine göre e, artırabilir, eksiltebilir. Omuzumu da dikişte yaptığım gibi biraz böyle düz değil, biraz kesip biraz bıraktım. Düz de yapabilirsiniz ama düzgün oturmuyor o zaman omuza. Böyle kalkıyor havaya. Kalkmasın diye ben böyle yöntemi kendim buldum. Böyle yapıyorum. Üzerinde zaten ilk videoda göstermiştim.
Şöyle önce iki kare bıraktım. Sonra bir kare, bir kare, bir kare, kaç kare bırakmışım? bir, iki, üç, dört. dört defa bir kare bırakıp bitirmişim. Sonrasında kalan kısmı omuzunun genişliğine, büyüklüğüne, uzunluğuna göre kendin isteyer, istediğin uzunlukta yaparsın ama bu bana denk geliyor dediğim gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa da e, aynı hizada gelmiş gitmişim. Gelip giderken dediğim gibi dört bir bıraktım. e, üç bir bıraktım. Sonra da son üçte e, bitirdim. Kestim. Böyle omuza güzel oturuyor. Yapan arkadaşlara tavsiyede bulunurum. İster yapar, ister düz çıkar. Ben böyle yaptım. İsteyen arkadaşlar oldu. Kol kesimi, ön kesimi yap diye elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Tığ numaram üç numara. Çok ince tığ kullanmayın. Çünkü çok sıkı tuttuğunda, ütülendiğinde açılmaz. Güzel durmaz yeleğiniz. Yapan arkadaşlar hayırlı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.